Eylül ayı İstanbul'da sanat patlaması. Yazın nedense biraz sakin duruyoruz ama asıl şimdi patlıyor. Eylül deyince şehir geriye dönüyor, okullar açılıyor, sergiler açılıyor, tek tek sergiler açılıyor. Bienal geliyor ama İstanbul'da bir şey var ki gerçekten 17. defa, 17. edisyonu yapılıyor. Contemporary İstanbul, İstanbul Çağdaş Sanat Fuarı. Herhangi bir şeyi 17 sene sürdürebilmek, 10 defa açabilmek o kadar zor ki. Üstelik de arada 2 senelik pandemi dönemi her şeyi sakinleştiren, susturabilen, ondan sonra dahi capcanlı bir fuardayız. Contemporary İstanbul'a ilgi her anlamda büyük. Her seferinde izleyici sayısı daha da artıyor, 100 bine yaklaşıyor artık. Öte yandan da katılım da sürekli artıyor. 65 tane sanat galerisi ya da çağdaş sanat inisiyatifi burada yer alıyor. 22 ülkeden galeriler var. 1400 küsur eser var. Eserleri bilmiyoruz çünkü satıldıkça sürekli yenisi, sürekli yenisi, sürekli yenisi geliyor. Dünyanın her tarafından galeriler var. Hindistan'dan var, Afrika'dan var ama her yerden geliyorlar. Türkiye'nin de en önemli sanat odağı haline geliyor bu 5 gün. Bu fuarın Tersane İstanbul'da yapılması ayrı bir güzellik. İnsanlar hem Haliç'in keyfine varıyorlar, gerçekten bir dönemin unutulmuş eski yeni merkezini yaşıyorlar. Bir yandan sanatla iç içe oluyorlar, bir yandan da sadece kapalı mekanlardaki galerilerin değil, hem yard tabir edilen yerdeki sanat eserlerinin hem de oradaki sosyalleşme mekanlarının, yiyecek içecek mekanlarının tadını çıkartıyorlar. Yani bu fuar sırasında aslında İstanbul'un buluşma, eğlenme, hayattan keyif alma, günlük dertlerden, günlük kaygılardan kurtulma, kendini hafif de sanatın içine atabilme tadını veriyor. Büyük şehirlerde günlük hayat yeterince zor, yeterince sıkıntılı. Sanata kaçabilmek hepimizi beynen de rahatlatıyor, ruhen de rahatlatıyor. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Sadece bir fuar döneminde değil, sürekli olarak sanatla iç içe olun. Görüşmek üzere.